Babacığım merhaba, ben kızın Zeynep. Birazdan kızın Zeynep'in hiç yaşamamış olduğun hayatına dair hızlandırılmış bir video izleyeceksin. Başlıyoruz. Evet, şimdi bu görmüş olduğun buruşuk şey benim.
Cihancığım, mutfakta taze kahve yaptım, var istersen.
Hah. Biliyorum.
Ne oldu sana?
Yok bir şey. Ee, Melis'i bekliyorum. Gelsin insin. Bir şeyler yeriz biz beraber.
Tamam.
Tamam.
Peki çıkıyorum ben.
Tamam.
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 Görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Bu C D'yi sen mi bıraktın masama?
Evet, ben bıraktım.
Her şeyi biliyorsun o zaman.
Evet. Biliyorum. Ama hiçbir şey değişmeyecek yani. Ya sen benim biricik kızımsın sonuçta. Kimse senin yerini falan da alamaz. E sen biliyorsun zaten.
Biliyorum.
Hiçbir şey değişmeyecek. Ben senin bir tanecik kızınım. Hep öyle kalacak. Neden biliyor musun? Çünkü biz bu konuşmayı yapmadık. Sen bu C D'yi benim masama bırakmadın ve ben bu C D'yi izlemedim.
Melis'ciğim.
Bana sakın Melis'cim deme. Zeynep'ciğim dediğin gibi sakın bana Melis'cim deme. Sen bana aşkım kızım dersin. Prensesim dersin. Bir tanem dersin. Ama bana sakın Melis'cim deme. Bak, ben senin tek kızınım. Ben senin bir tanecik tek kızınım. Ve hep öyle kalacağım. Anladın mı beni?
Melis. Aşkım kızım. Yavrum.
Gelme.
Aç şu kapıyı Melis. Babacığım aç şu kapıyı ne olur bak yavrum.
Hayır.
Melis'ciğim aç yavrum. Aç. Hiçbir şey değişmeyecek ki hayatında, ben söz veriyorum sana.
Hayır istemiyorum. Git buradan.
Senin istemediğin hiçbir şey yapmayacağım kızım. Aç kapıyı hadi.
Git buradan lütfen.
Melis'ciğim lütfen.
Bana Melis'cim deme. Bana Melis'cim deme.
Bir tanem açsana.
Hayır.
Bir tanem açar mısın?
Hayır. Açmayacağım.
Alo.
Ee, dışarıdayım ben, gelebilirsin.
Tamam, hemen geliyorum.
Melis. Nereye?
Dışarı.
Kızım bak yapma böyle ne olur bak çok üzülüyorum gerçekten.
Üzülecek bir şey yok ki. Neden biliyor musun? Çünkü Zeynep'e hiçbir şey söylemeyeceksin. Eğer gidip bir şey söylersen, eğer gidip bir şey anlatırsan seni asla affetmem baba.
Bir dakika bak.
Bir dakikası bir dakikası yok. Ben sana söyleyeceğimi söyledim. Bu kadar.
Melis. Ne oldu?
Babam biliyor artık her şeyi.
Nasıl her şey?
Zeynep'in kızı olduğunu öğrenmiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.